Evet sevgili öğrencilerim, herkese merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz Haziran'da öğrencilerimiz bir sınava girdi ve Haziran öğrencilerimiz inşallah çok büyük, çok güzel başarılara sahip oldu. Sizler de bu başarılara sahip olacaksınız diye ümit ediyorum. Onlar işte Kabataş Erkek Lisesi'nden fen liselerine, Türkiye'nin en iyi liselerine yerleştiler. Şimdi sıra sizde. Yani 2024 LGS tayfayla çalışmaya başlıyoruz. Şimdi değerli öğrencilerim, deminki küçük videomuzda da, short videosunda da anlattığım üzere genel çalışmamız şu şekilde olmalı. LGS öğrencileri, LGS 2024 öğrencileri şunu belirlemesi gerekiyor. Şimdi ben Ağustos ayındayım. Ağustos ayının bir küp olduğunu düşünün, tamam mı? Yuvarlak bir küp Ağustos ayı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Burada 5 aylık bir süre var. Sonra Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. 10 tane küpümüz var arkadaşlar. Bu 10 tane küpe siz bu 10 küpün içerisine ne kadar doldurursanız o kadar başarılı olacaksınız. Yani bu ne demek değerli arkadaşlar? Ben şöyle anlatayım. Şu an biz Ağustos ayını yaşıyoruz değil mi? Bugün 4 Ağustos. Birçok öğrencimiz bizim 1 Ağustos itibariyle bu küpünü doldurmaya başladı. Yani her ay bir küp arkadaşlar. Böyle düşünüyorsunuz. Her ay bir tane küp. Tamam mı? Ağustos ayı itibariyle ben ne yapabilirim? Hocam daha dershanem başlamadı, özel ders hocam başlamadı diye düşünenler olabilir. Arkadaşlar dershaneler artık dijitalde. Yani YouTube'da siz mesela fen dersinin ilk konusu olan mevsimler ve iklimi YouTube'dan izleyerek de onu öğrenirsiniz bir 40 dakikalık bir videodan. Sonrasında oturup bunun sorularını artık çözmeye başlayabilirsiniz. Yine matematikte öyle, Türkçe'de öyle, dinde, İngilizce'de, inkılapta öyle. Arkadaşlar yeter ki siz bu işe odaklanın ve bir an evvel çalışmaya başlayın. Yani bakın 10 tane küpümüz var. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Bu 10 tane küpün içerisinde ne kadar bilgi doldurursanız siz Haziran'da, Haziran'ın ilk haftası olacağınız sınavda o kadar başarılı olacaksınız. Bakın bir taraftan da sıcaklarla mücadele ediyoruz. Ama olsun, odaklandığımız nokta ne? Odaklandığımız nokta ben Ağustos ayında konu anlatım çalışıyorum. Çalıştığım konulardan fende mevsimler ve iklime çalıştığım konu anlatımını bitirdim. Hemen soru çözüyoruz. Peki diyeceksiniz ki hocam burada bize kaynaklar önerin. Arkadaşlar bakın her yıl bizim 18. yılımız, her yıl öğrencilerimize kaynaklar öneriyoruz. Sadık Uygun Yayınları, bu arada reklam yok şu an. Koray Varoğlu Yayınları, işte Tudem Yayınları, Bilfen, Hız, bunun gibi birçok işte Ankara'yı güçlendiren, şu an adını sayamadığım arkadaşlar kusura bakmasın, birçok firmanın yayınlarını alıp onların soru kitaplarını çözmeye başlayın. Burada Alt seviye, orta seviye ve zor seviye şeklinde bir ayrım var. Buna göre kademe kademe gideceksiniz ve en son yeni nesil soruları çözmeniz lazım. Yani burada önemli olan Ağustos küpümü ben nasıl doldururum? Bunun için mücadele etmeniz gerekiyor. Peki hocam ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar şöyle. Eğer ki siz çok iyi yerlere hedefliyorsanız, yani hocam ben 0.01, 0.02, 0.03, yani Türkiye'nin en iyi öğrencilerinden olacağım. 495 ile 500 puan arasında puan istiyorum diyorsanız günde matematikten şu an 50 soru, fenden 50 soru, Türkçeden 50 soru, din, inkılap ve İngilizceden de 25'er soru çözebilirsiniz. Yani bu ne demek? Siz günde 150, 200, 225 soru falan yapıyor bu. Bu da ya ortalama 4 saatinizi falan alır. 24 saat yatıyorsunuz 8 saat, 4 saatte uyuduğunuzu düşün 8 saat. 4 saatte buna zaman ayrılabilir mi? Ayrılabilir. Hedefin çok yüksekse. Ha hocam yok ben bu seviyede değilim. Orta seviyede bir öğrenciyim. O zaman sen Türkçeden, matematikten, fenden 50'şer soru değil de 35'er soru çöz. Din, inkılap ve İngilizceden 25 değil de 15 soru çöz. Bu orta seviye. Ama yeni başlıyorum hocam, daha hiçbir bilgim yok diyorsan dediğim gibi konu anlatımları yapıyorsun. Konu anlatımlardan sonra da değerli arkadaşlar bu ilk seviye dediğimiz en temel seviyedeki arkadaşlar 20'şer soru çözün. Türkçe, matematik, fen 20 soru. Din, inkılap, İngilizce 10'ar soru ama soru çözmeye alış. Yani kendine bunu alıştır ve Ağustos küpünü böyle doldur. Çünkü bu küplerden dediğim gibi sadece 10 tane var. Bu 10 ay boyunca odaklandığın zaman sevgili öğrenci bu işi çözmüş olacaksın ve iyi bir nitelikli liseye gitmiş olacaksın. Bugünkü videomuz böyle değerli arkadaşlar. Sorularınız varsa mutlaka yorumlara sorun. Hocam işte ben şu liseye gitmek istiyorum, ne yapmam lazım? Hocam hangi yayınları almam lazım? Gibi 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 sorularınızın hepsini arkadaşlar biz dönüşler yapıyoruz. YouTube kanalımıza bakarsanız hepsine bütün yorumları cevaplıyoruz. Yorumlarınızı buradan alabiliriz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa bizi mutlu ederler. Çünkü oradaki sayı arttırınca biz çok mutlu oluyoruz. Görüşmek dileğiyle.